Rize Belediyesi'nden geçtiğimiz hafta Rize'deki bütün esnafa katı atık vergisi ile ilgili bildirim tebligatı ulaştı. Ölçeğine göre fiyatlandırma yapıldı. Bu konuyla ilgili çok sayıda sizlerden mesaj aldık. Bu şikayetleri biz de Belediye Başkanı Rahmi Metin'e ilettik ve kendisi de şu yanıtları verdi.
Katı atıkların, yani biz Trabzon'a getirip de her teslim ettiğimiz çöp için bir bedel ödüyoruz. Buna katı atık bertaraf bedeli deniyor. 2012'de çıkan Türkiye'de bir yasayı birçok belediye uygulamıyor. 3-4 sene önceye kadar büyük şehirlerin tümü bunu uygulamaya soktu. Trabzon'da dahil olmak üzere. Bizim dönemde de bizden önceki başkanlarımız da bunu devreye sokmadılar. Benim dönemde de dedim ki yansıtmayalım. 21'in sonunda Sayıştay raporlarında bunları kamu zararı diye açıklıyorlar. Diyorlar ki siz niye bunu rücu ettirmiyorsunuz? Böyle bir alacağınız var diye. Bunun üzerine biz de dedik ki bir çalışma yapalım. Çalışma yaptık. Bizim 2022'de takriben 30 milyonluk bir katı atık bertaraf bedeli var. 30 milyon. Biz bunu mecliste karar aldık oy birliğiyle. %30'unu yansıtalım vatandaşa diye. 10 milyonunu yansıtalım dedik. 10 milyonun da 6 milyonunu 50 bin tane su abonesine Ocak'tan beri yansıttığımız halde hiç kimse farkında değil. Niye farkında değil? Çünkü kuruşlarla ifade ediliyor. Çok düşük olduğu halde ben özellikle zam yapmadan hep imtina ettiğim halde 6 milyonu da 50 bin kişinin üzerine dağıtıldı ton kullandığı suya göre. Geriye kaldı 4 milyon. Karşımızda 4600 tane esnaf var. Çevre Şehircilik Bakanlığı bütün bu esnafları 10 tane kategoriye ayırmış. Meslek gruplarına göre. Mesela otelleri yatak sayısına göre, bilmem öğrenci yurtlarını, dershaneleri vesaire öğrenci sayısına göre, bazı işletmeleri metrekareye göre, bazı işletmeleri çalıştırdığı personele göre gibi 10 tane kategori yapmış. Bu kategorilerin arkadaşlar ben size söyleyeyim 4600 tane iş yerinden 2514 tane iş yeri aylık 7 lira verecek. Aylık 7 lira. Oteller ayda 1000 lira. Rikos'tadır, bilmem şeydir, Ramadadır, yani hiçbir şey değil. Hastaneler mesela yani özel hastaneler, Rize Tıp Merkezi, Şar gibi bunlar da aynı 700-800 liraya falan tutuyor yıllıkları. Geliyoruz bakkallar, lokantalar metrekare üzerinden. Bana göre lokantalardan metrekare değil, belki masa sayısı olması lazım. Çünkü sirkülasyon fazla ama orada da metrekare almışlar. Bakkalda da metrekare almışlar. Arkadaşlar oralarda da sıkıntı yok. Ben bakkallar odasında çağırdım, konuştum. Sanayi Ayhan Yıldız'ı konuştum. Sıkıntı yok. Bir esnaf metrekaresi 100 metreden fazlaysa orada bertaraf bedeli diye 60-70 lira ayda verecekse buna ben bir şey demeyeceğim. Burada bir sürü esnaf arkadaşlarımız da var. Verecekler. Bak ne diyorum, 4600 taneden 2514'e 7 lira verir. Çünkü biz %30 indirim yapmışız. %30'a indirdik onu.
Trabzon şöyle yap. Kaç tane esnaf var Trabzon'da? 10 bin tane. Toplam parayı 10 bine bölerek yapmış onu ve orada da sıkıntı var ama daha adaletsizdi çünkü. Dediler biz araştırma yapamadık. Sahaya giremedik. Biz biliyorsunuz 5-6 aydır sahada kimin kaç metrekaresi var, kaç personeli var. Öyle bir çalışmadan sonra bunları yaptık. Onun için kimsenin şunu diyebilirler. Yani Hasan yahut da diğer esnaf arkadaşlarımız. Ya kardeşim bize bilgilendirme yapılmadı. Böyle bir kağıt geldi. Bu nedir? Yıllık mıdır? Aylık mıdır? Bu tartışma olabilir ama bu her türlü olacak. Para vermek 1 lira da olsa zordur.